Merhaba, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Bugün süper mantıklı bir native ifadeyi çözeceğiz. Now that. Artık bir şey mi değişti? Bu kalıp tam size göre. Hadi sırrını açığa çıkaralım ve İngilizcenizi daha da akıcı yapalım. Now that Türkçe'de artık, madem ki ya da şimdiki, olduğuna göre anlamına gelir. Bir durumun değiştiğini ve bu yüzden bir şey olduğunu belirtir. Native konuşmacılar bunu günlük konuşmalarda bir sebepten dolayı yeni bir durumu anlatmak için kullanıyorlar. Mesela "Now that I am free, let's meet" dediğinizde artık özgürüm, hadi buluşalım diyorsunuz. Hadi bunu cümlelerle görelim. İşte Türkçe'de artık anlamında kullanılan örnek cümleler ve İngilizce çevirileri. Bu kalıbın nasıl doğal durduğuna dikkat edin. Madem ki iş bitti, tatile gidelim. Now that the work is done, let's go on vacation. Artık buradayım, ne yapalım? Now that I am here, what should we do? Madem ki sınav bitti, kutlayalım. Now that the exam is over, let's celebrate. Artık param var, alışveriş yapalım. Now that I have money, let's go shopping. Madem ki hazırız, başlayalım. Now that we are ready, let's start. Artık karar verdim, taşınıyorum. Now that I have decided, I am moving. Now that yerine since, as ya da given that kullanılabilir. Örneğin, since I am free, let's go ya da given that it's done, we can relax. Evet, Zeyno Hoca'nın İngilizce sırlarındaki bugünkü sırrımız buydu. Siz now that dediniz mi? Artık ne değişti, yorumlara yazın, merak ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir native kalıpla görüşmek üzere. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Now that we are here, İngilizceyi fethediyoruz.